Sevgili kanal takipçi arkadaşlar ve yeni seyredecek arkadaşlara hepinize merhaba. Bugünkü projemiz eski bir termosifonun iç deposundan mangal yapmayı düşünüyoruz. Onun için bir çalışma yapacağız. Keyifli seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim yeni içeriklerden haberdar olmak için. Hepinize iyi seyirler. Önce termosifondu, şimdi mangal oldu. Mangal yaparken dumanını şuradaki bacadan yukarı bacaya vermeyi düşünüyorum. Seyrettiğiniz için teşekkürler.